Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta sıkacak YouTube Story adlı oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube Story oynayacağız arkadaşlar. Sıkacak. Başlıyoruz arkadaşlar. Oyunda böyle bir şey var bu arada. Aha, video mu çekiyorum? Sıkacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayal neyse tamam. Sıkacak. Oyun başlıyor arkadaşlar. Değil mi? Abi bak zaman dene başladı ya. Neyse. Abi. Yani burası biraz arada bozuk gibi. Evet. Banlı sansın tamam sıcak. Sansın arada bozuk arada sıcak. Orası çalışmıyor. Teleportlu tamam sıcak. Hadi başlıyor. Burası başlıyor arkadaşlar sıcak. Buraya girelim sıcak. Tamam. Doğru demişim. Ben inşaat demişim zannettim. Neyse sıcak. Burası olmaz. Sıcak. Açıklama. Bir şey mi açıklayacağım? Sıcak. Mesela hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun mu bozuk ya? Hadi ya. Oyun başlamıyor. Allah Allah. Oyuncular ooo. Tekrar bekleyelim arayı. Bu oyun bozuk mu ya? Ne oldu ki? 2 saatlik zaman böyle 10, 9, 8, 7, 6, 5 oluyor. 0 olunca oyun başlamıyor. Niye ya? Saçmalık neyse. Hadi oyun başlayacağım. Ama şimdi oyun başlıyor yani. Ha, oyun başlıyor. Sıcak. Hadi. Burada bir saattir oyun başlamasını bekliyorum. Neyse. Sıcak hadi. Aa. Ne oluyor? Aa, sıcak. Burada ben varım. <laughs> Neyse sıcak. Altta ben dedim. Aa, sağ olun. Evet, Deniz Story oyunu bilirsiniz. Sıcak. Aa. Bana bu adam bir yerden hatırlattı. Söylemeyeceğim ama. Bir yandan bu adam bana hatırlattı ama söylemeyeceğim. Çünkü neden olmasın? Bu adam bir yerde vardı ama. Neyse. Sıcak. Allah Allah. Bazıları bilmişti bu adam kim abi. Abi. Yani. Aa, oyunda yarısı var yani sopa değil mi? Neyse. Çelik ve çubuğu ha. En son video yapma şeyimiz tamam sıcak. Oyunda bu var. Acaba ayrı yapancı mı? Yapancı. Nasıl yapıncı? Tamam. Bir de bu tür mü var oyunda? Neyse. Hadi. Hadi. Bu ne? Aa, video mu çekeceğim? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yepyeni oyun oynayacağız. <laughs> Neyse sıcak abartma. Tamam. Hadi. Tamam. Tamam diyor. Dur. İlk önce bilmem. <laughs> Neyse sıcak. İlk önce bir şey diyor bana ama İngilizce bilmiyorum. Bilmiyorum. Neyse. Hadi. Oyun başlamıyor bu arada. Niye ya? Hadi ya. Oyunun bozukluğu mu? Hadi.
Ama ve bu patlayacak mıyız ya? Bu ne ya, video çekiyor. Hadi videonu çekebilirsin çıkmayacak. Şuradan çek. Ne yaparlar? Şöyle yapayım mı? Neyse. Inşallah. Ha. Abi. Hadi. Abi. Burada bir şey var bu arada. Aa. Görünmez bir şey var burada. Ne? Lord Street ne? Ben öyle dedim çünkü. Lord Street onu. Lord Street Subway. New York Street ne? Neyse, güzel. Burada bir bilgisayardan video mu çekelim? Evet, çekelim bu arada, tamam. Ben o zaman niye bilgisayardan video çekiyorum? Neyse, güzel, çekelim. Hadi. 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 Sopa var. Aa, o ne? O kim? Yavrum. Güzel. Neyse. Hadi başlayalım. Ha. Güzel. Bilgisayar, eş, oyun, ne? Eş. Anlamadım. Abi eş mi bulmam lazım? Eş ne demek? Eş ne ki? Ben eş ne bilmiyorum. Güzel. Ha, bir tane gitti ama. Neyse. Ha, oraya gitmiş. Dur. Güzel. Ben yanlış görmüşüm. Burada belki şey eş var. Eş ne? Ha, bilgisayar bir de. Bilgisayar bilmeyi unuttum. Bilgisayar. Bilgisayar mı bulmam lazım? Saçmalık. Nerede? Ha. Ha. Ya ben 2 saat aramak için basıyorum. Bam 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 bam. Aboneler sıfır mı? Aban ne yaptım? Dur ben oturdum. Neredeyim ben? Neyse, bitirelim videoyu arkadaşlar. Like atın. Abone olun. Yorumları unutmayın. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.